Evet arkadaşlar, bugün kendi yaptığımız arabayla hızlı gideceğiz. Tut. Çok sağlam tut.
Çok hızlı gitme.
Tamam, çok hızlı gitmem. Sağlam tut işte.
Tabii araba sallanıyor. Zor zor bu videoyu çekiyoruz.
Vallahi yirmi abone atarsanız çok seviniriz.
Öbür videosunu da çekebiliriz.
Evet, part ikiyi çekeriz ama yirmi abone gelirse lütfen.
Son gaz bile gideriz.
Evet, son gaz gideriz, ciddiyim. Siz yeter ki abone olun.
Burası da arkadaşımın tarlası.
Hayır, benim tarlam değil burası. Ee, bizim komşumuzun tarlası. Burası komşumun tarlası. Burası, burada devriliyoruz işte böyle. <laughs> Ben şuraya da otursana. Neden öyle tutuyorsun? Barış, sen buraya tutuyorsun.
Güneş vur, güneş vuruyor.
Araba, araba devriliyor.
Güneş görünüyor.
Tamam, döndüreceğim arabayı, bekle. Şimdi geri gideceğiz. Barış.
An artık dönüyor. Dönüyoruz, dönüyoruz. Yaşar, Yaşar bizi uçuruyor Yaşar.
Yaşar uçurulmuyor.
Yaşar. Yaşar maşallah Yaşar. Yaşar da sürücümüz Yaşar.
Sonra bak bu.
Son uçuşu.
Yok yok bu değil.
Son uçuşu değil ama. Bak baban.
Part iki yaparız ama yirmi abone atarsınız lütfen.
Baban.
Sevinirim. Like de atın lütfen. Çok seviniriz. Ve bir tur daha yapacağız şimdi. İşte buradan itibaren bizim tarlamız. Çok güzel. Ama çok sallanıyor. Barış düzgün tut telefonu. Düzgün tut.
Aslı tutayım bir elimle ve kendimi tutuyorum. Nasıl?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Küçücük elimle kendimi nasıl tutuyorsam artık. Dur tutup ortaya da çekelim.
Evet arkadaşlar, burası bizim tarlamız.
Bu da bizim yeni arabamız. <laughs>
Burası bizim ağaç evimiz. Kendi yaptık. Kendimiz yaptık. Evet böyle. Arabanın uzaktan görünüşü.
Bu, bu ne? Bu ne?
Dur.
Ben frene basmalıyım.
Uzaktan görünüşü.
A K yirmi.
Ve bir part iki için yirmi abone.